Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından istihdama katkı sağlamak ve mesleki gelişim imkanı yaratmak amacıyla GASMEK bünyesinde 3 boyutlu tasarım atölyesi kurarak eğitimlere başladı. Sınavlara hazırlık kurslarının yanı sıra mesleki kurslarına devam eden GASMEK'in Necip Fazıl Kısakürek Eğitim Akademisi'nde açılan 3 boyutlu tasarım atölyesi, kursiyerlerin okullardan alınan teknik eğitim bilgilerine paralel olarak pratik imkanı sağlarken ayrıca personel istihdamına katkı sağlamayı amaçlıyor. Meslek lisesi, meslek yüksekokulu, üniversite mezun veya öğrencileri başta olmak üzere bütün vatandaşlara açık olan eğitimler 2 ila 8 ay arasında sürüyor. Tamamen ücretsiz olan eğitimlerde Endüstri 4.0 kavramıyla sanayi şehri olan Gaziantep'in dijital dönüşümü, yeni üretim süreçleri için gerekli olan mesleki bilgi, beceri ve makine tecrübesini kazandırıyor. Teknik çizim, bilgisayarda iki boyutlu çizim, AutoCAD, bilgisayarda 3 boyutlu tasarım, Solidworks, Fusion360, ArtCam, Mach3, PhotoShop, Corel Draw, İllüstratör gibi bilgisayar, çizim, üretim ve grafik programlarının eğitiminin verildiği kursta ayrıca CNC Router, Lazer CNC, 3 boyut yazıcı, plastik enjeksiyon kalıp makinesi ve makine ve ekipmanları kullanarak tecrübe kazandırıyor. Eğitimler sonunda kursiyerler çalışma ve üretim hayatında tecrübe sahibi olarak istihdam imkanı bulabildiği gibi girişimcilikle kendi üretim merkezlerini de açabilecek mesleki yeterlilik seviyesine çıkıyorlar. Eğitimler hakkında bilgi veren Bilişim Teknolojileri STEM ve Robotik Kodlama Öğretmeni Erkan Çınaroğlu, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin GASMEK'lerinin hem istihdama hem de eğitime yönelik oldukça fazla dersler verdiğini aktararak şunları söyledi. Başkanımız Fatma Şahin bu konuda eğitime ve istihdama katkı sağlayan önemli çalışmalar yapıyor. Bu tasarım atölyesinde teknik bilgiler AutoCAD, SolidWorks ve Fusion360 gibi programlarda teknik çizim bilgilerini öğrenen öğrencilerimiz aynı zamanda CNC, lazer, 3 boyutlu yazıcı gibi benzeri cihazlarda üretim aşamalarıyla da yapmış olduğu teknik çizimleri prototipe döküyor. 3 boyutlu tasarım atölyemizde inovasyon çalışmaları yapıyor, yeni üretim metotları şekilleriyle Endüstri 4.0 eğitimini bu sınıflarda vermiş oluyoruz.